Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün hep beraber yirmi aboneye özel Fenerbahçe Galatasaray yarışı yapacağız. İlk birinci bölümde, yani bu bölümde Galatasaray'ı seçtik. İkinci bölümde de Fenerbahçe'yi seçeceğiz arkadaşlar. E, takipçim. Normalde ben Galatasaraylıyım ama bir sonraki bölümde de Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Şimdi ben spikerliğime başlıyorum. Şimdi Roland Sallai. Salai şu şansı. Salai Livakovic, Icardi vuramadı. Şimdi Icardi aldı, geri kazandı Icardi, Livakovic. Livakovic hemen hareketlendirdi. Dušan Tadic. Dušan Tadic. İsmail Yüksek. Şimdi Szymański. Szymański'den Tadic. Etkili geliyor Fenerbahçe. Tadic. Tadic. Tadic yaptı ortasını. Allan Saint-Maximin, Muslera. Şimdi Dzeko. Tehlikesi devam ediyor Fenerbahçe'nin. Dzeko. Fenerbahçe bir sıfır önde. Edin Dzeko attı. Fenerbahçe bir sıfır önde. Kaan ile Nelson'un anlaşamazlığı. Tamam Tahir'cim. Gidip al. Şimdi Victor Nelsson. Mauro Icardi kafayı vurdu. Szymański topuk pası müthiş. Mert Müldür. Mert ondan Dzeko. Dzeko. Dzeko son anda Muslera. İsmail Yüksek. Ay, İsmail Yüksek diyorum. İsmail Jakobs ya. Şimdi Gabriel Sara. Sara ondan Osimhen'e savunma arkası. Galatasaray için şans. Şimdi Osimhen son anda Livakovic. Galatasaray beraberliğe çok yaklaştı. Amrabat. Amrabat. Sebastian Szymański. Oosterwolde. Szymański. Szymański. Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Sonrasında Victor Nelsson. Victor Nelsson. Icardi'ye doğru, Icardi kafayı vurdu. Şimdi Osimhen. Osimhen. Tekrar Icardi. Mauro Icardi kaleye baktı. Icardi vurdu. Icardi savunma. Korner. Galatasaray etkili geldi. Kerem Demirbay geldi topa. Ortayı yaptı. Çok gitti ya. Ortayı yaptı. Yunus kafayı vurdu. Şimdi Allan Saint-Maximin bir kontra atak şansı Fenerbahçeliler için. Edin Dzeko beş kişi geldi Fenerbahçe. Şimdi pas. Abdülkerim orada. Abdülkerim Bardakçı. Muslera. Sert pas Edin Dzeko'da kaldı. Dzeko'dan Szymański. Elias Jelert. Jelert. Elias Jelert. Şimdi Yunus. Yunus iyi döndü. Verdi pasını Jakobs. Jakobs Icardi'ye Çağlar. Çağlar Söyüncü.
Şimdi Çağlar. İsmail Yüksek. İsmail'den Dušan Tadić. Yine geliyor Fenerbahçe. Etkili geliyor Fenerbahçe. Sebastian Szymański. Ondan pas Szymański tekrar. Tekrar Dušan Tadić. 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 Orta Muslera. Roland Sallai. Abdülkerim. İsmail Jakobs. Arkadaşlar yirmi abone olduk. Onun için attım bunları. İnşallah otuz aboneye de çok yakında yaklaşırız. Şimdi Roland Sallai. Roland Sallai. Icardi. Icardi savunmadan döndü. İlk yarı bitti. İlk yarı sonucu Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. İlk yarı sonucu. Şimdi ikinci yarı Edin Dzeko'nun dokunuşuyla başladı. Çağlar. Mert Müldür. Mert. Arapası iyi. Dušan Tadić. Tadić, Jakobs, İsmail Jakobs. Şimdi Roland Sallai. Sallai. Savunma arkası Icardi. Icardi gitti. Icardi. Icardi. Çağlar Söyüncü. Şimdi uzun pas. Orada Yunus ile Mert var. Mert kafayı vurdu. İsmail. İyi pas. Sofyan Amrabat. Szymański. Szymański. İsmail Jakobs topu aldı. Jakobs. Jakobs. Jakobs verdi yine Çağlar. Yine Icardi müthiş tuttu Çağlar. O Yunus'tan sekti. Şimdi Szymański verdi pasını İsmail Yüksek'e. Gabriel Sara.
Yemeğe
Topu kazandı Gabriel Sara. Şimdi Osimhen. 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 Son anda Livakovic. Arkadaşlar şu an kardeşim yanımda yemeğe geldi. Ben birazdan geleceğim kardeşim.
Abi beraber video çekelim.
Şu an ben çekiyorum zaten. Kardeşim yanımda. Elias Jelert. Uzak mesafe. Jelert, Livakovic.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin.
Yunus bıraktı. Icardi, Livakovic. Şov yaptı Livakovic.
Arkadaşlar bu videoya yüz like gelsin.
Sonrasında Osimhen. yüz like abartma lan. Arkadaşlar yirmi like. Şimdi Edin Dzeko.
Hayır, yirmi like çok az.
Tamam mehe. Dušan Tadić.
Yüz like çok.
Dušan Tadić. Verdi pasını Dzeko. Şık sıyrıldı. Mauro. Mauro Mert Müldür. Mert Müldür sıyrıldı.
Arkadaşlar ben gidiyorum yemeğe, bay bay.
Mert. Mert. Mert Müldür. Fenerbahçe iki sıfır önde. Düzeltiyorum Tadić. İşte Mert'in pası Tadic'e. Tadić sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Köşeye yerden çok klas. iki sıfır önde Fenerbahçe Galatasaray karşısında.
Roland Sallai. Mauro Icardi iyi bıraktı. Yunus. Şimdi geliyor Galatasaray. Yunus da geliyor. Yunus son anda. Yine yine kaleci şimdi Livakovic. Şimdi şut, süper gol. Süper gol Icardi. Süper topuk vuruşu top ağlarda. Mauro Emanuel Icardi. Çok şık bir gol. iki bir Galatasaray farkı bire indirdi. İşte Livakovic. Süper kurtardı. Roland Sallai çevirdi. Icardi çok klas vurmuş. iki bir.
Goal scorer for Galatasaray
Daha süre var Galatasaray için.
is nine.
Alexander Djiku. Büyük hata. Icardi. Icardi verdi. Ama Gabriel Sara kaybetti, Amrabat aldı. Yine bir hata. Şimdi Kerem Demirbay verdi pasını Sara Çağlar. Çağlar Söyüncü. Dušan Tadic. Tadic Jakobs. İsmail Jakobs. Çağlar yine. Yine Çağlar. Yine Çağlar. Edin Dzeko. Nelson. Victor Nelsson'dan Elias Jelert. Jelert. Jelert verdi. Ya yine İsmail. Geçmiyor top. Şimdi Allan Saint-Maximin. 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 Elias Jelert. Roland Sallai şık pas. Şimdi Osimhen. Osimhen bekledi Osimhen. Osimhen'den Kerem Demirbay'a. Kerem. Kerem Demirbay. Kerem top az farkla dışarıda. Kerem Demirbay. Galatasaray beraberliğe çok yaklaştı.
Substitution in progress.
Allan Saint-Maximin çıkıyor oyuna. Filip Kostic giriyor. E, Sofyan Amrabat çıkıyor. Oyuna Fred giriyor. Şimdi pas. Mert Müldür. İsmail Yüksek.
Four added minutes has been indicated.
Baskı yapıyor Galatasaray. En az dört dakika oynanacak. Jayden Oosterwolde. Filip Kostic. Geliyor Fenerbahçe. Cengiz. Cengiz sıyrıldı. Cengiz. Cengiz. Cengiz verdi. Dzeko. Bu maç burada biter diyor Edin Dzeko. üç bir. üç bir oldu. Edin Dzeko. Evet arkadaşlar, zaten bu maçın herhalde son golüydü. Ee, kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Fenerbahçe'yi seçeceğiz.
The goal scorer for Fenerbahce, number nine, Edin Dzeko.
Bölüm de bu akşam her an gelebilir arkadaşlar. İşte tekrar golün tekrarını izleyelim. Sonra da videomuzun sonunu getirelim. doksana güzel bir gol. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.